Şimdi güzel bir müjde vereceğim sizlere. Tabi müjde bana ait değil. Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e ait. Zaten Efendimiz o bütün peygamber efendilerimizin o güzel ahlakını kendisinde bulundurmuş. Muhteşem güzel bir ahlaka sahip. Sözleri de, davranışları da, bakışları da, dinlemesi de, oturması da, kalkması da bizim hayatımıza can katan güzelliklerdir. İşte o güzel müjdelerden birisi Müslim'de geçer. Nedir Müslim hadis kitabı? Ehli sünnetin temel hadis kitapları, Ehli Kütüb-ü Sitte'nin o altı kitaptan birisidir. Kıymetli eserlerimiz bunlar. Efendimiz bir gün buyurdular ki, müminin işine şaşılır. Müminin, yani Allah'a inanmış, müminin işine şaşılır. Yani ona hayranlık duyulur, gıpta edilir. Yani onda öyle bir özellik vardır ki, yani onun her hali, o müminin her hali kendisi için hayırdır. Yani sadece bu müminde vardır, başkasında yoktur. Yani müminin her hali kendisi için hayır olur. Şimdi bunu açıklıyor Efendimiz. Buyurdular ki in asabetu serra'u. Ona bir mutluluk, bir sevineceği, mutlu olacağı bir haber ulaşsa, duysa, görse, şekere şükreder, elhamdülillah der. Hamdolsun der. Fekâne hayrele, bu onun için hayır olur. Yani sevinçli, mutlu olduğumuz bir haber duyduğumuz zaman, elhamdülillah dediğimiz zaman, Ya Rabbi şükür dediğimiz zaman bu bizim için hayır olur. Tarlaya gittik, baktık, elhamdülillah. Evet, ekinlerimiz güzel gelişiyor. Elhamdülillah ne kadar güzel mahsul verdi. Elhamdülillah hava bugün çok güzel. Elhamdülillah rahmet yağıyor. Elhamdülillah şu geldi. Elhamdülillah bu, yani böyle sevineceğimiz, mutlu olacağımız ne varsa hamd ettiğimiz zaman, şükrettiğimiz zaman bizim için hayır olur. Sonra ve in asabetu larra'u, ona böyle bir kötülük, onu bir rahatsızlık veren, sıkıntı veren, acı veren, duyduğu zaman hoşlanmayacağı ya da gördüğü zaman hoşlanmayacağı bir şey başına geldiği zaman da sabreder, fekâne hayrelle, bu da onun için hayır olur. Zaten dünyada ne var? Ya memnun olacağımız şeyler var ya da memnun olmayacağımız şeyler var. Yani bu hadis-i şerifte bu müjde sadece Müslümanlara has ve hayatımızın her alanını kapsıyor. Duyduğumuzda sevinçli olacağımız, mutlu olacağımız bir şeyi duyduğumuzda hamd eder, şükredersek bu bizim için hayır olur. Ama duyduğumuzda üzüleceğimiz, canımız sıkılacak, moralimiz bozulacak bir şeyi duyduğumuz zaman da sabredersek bu da bizim için hayır olur. Elhamdülillah. İşte bu ikisi de hem şükretmek hem de sabır muazzam bir nimettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün buyurdular ki, sabır ve şükür ikisi bir binit olsa, yani bir at düşünün, yani böyle bir binit. Ben ikisinden hangisine binersem, yani sabıra ya da şüküre, yani hangisine sarılırsam beni hedefime ulaştırır.
Yani sabırı kuşanan maddi ve manevi hedefine ulaşır. Şükrü kuşanan maddi ve manevi hedefine ulaşır. Hep bir de sabır ve şükür ikisi bir arada olduğu zaman bu da tadından yenmez ve müminlere has muazzam bir ahlaki erdemdir ve birçok hayırlı, bereketli, güzel işleri celbeder. Kötü, çirkin, zararlı olan şeylere de bir kalkan vazifesi görür. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi sabır ehli, şükür ehli ve dua ehli olan kullarından eylesin.